Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bayram öncesi haftalık kapanışa doğru son piyasa değerlendirmemizi yapalım. FED sonrası piyasalarda durum nedir? Bu altcoin yatırımcısının sonu ne olacak? Sonumuz ne olacak? Bunları konuşalım. Öncelikle dostlar, FED toplantısından önce gelen CPI verisi piyasalar adına oldukça pozitifti. Fakat Başkan Powell yaptığı açıklamalarla beraber piyasaları kısmen sarstı. Aslında kısmen dememin nedeni de şu, çünkü kripto para piyasası dışında, Bitcoin ve altcoin'ler dışında sarsılan bir piyasada söz konusu değil. ABD tarafına bakıyorsun, durumlar pozitif. S&P'si olsun, Nasdaq'ı olsun, hepsinde rekor üzerine rekorlar kırılıyor. Sadece bizim piyasada böyle bir durum söz konusu ki bunun da çok uzun sürmeyeceği kanaatindeyim. En önemlisi benim için CPI verisi idi. CPI verisi de beklentinin altında geldi. Son videoda zaten bu yönde bir konuşma yapmıştık. Yani üstünde gelse dahi bu uzun süre piyasalarda endişeye neden olmaz diye konuşuyorduk. CPI verisi iyi gelmesine rağmen o endişeyi oluşturacak haber akışı aslında FED toplantısından geldi. Powell bu yıl içerisinde bir faiz indirimi düşünüyoruz dedi. FED üyelerinde de aynı şekilde daha pozitiften daha negatife doğru bazı değişiklikler olduğunu gördük. Dot plot'a baktığımızda eskisi kadar pozitif olmadıklarını gördük. Ama buna rağmen bu da uzun sürmeyecek. Yani önümüzde bir ABD başkanlık seçimi var. Önümüzde düşecek olan, düşmeye devam edecek olan bir CPI verisi var. Enflasyon düştükçe faiz indirimi daha fazla gündeme gelecek. Belki de Powell pozitif gelen CPI verisi sonrası piyasaların çok fazla coşmaması adına, yani genel olarak enflasyonu tekrar fırlatabilecek etmenlerin önüne geçmek adına böyle bir şahin konuşma yaptı. Ama benim nazarımda bir hükmü yok. Çünkü önümüzdeki süreçte onlar da dönüp dolaşıp faiz indirimine evrilecekler. Piyasada bunu kabul edip fiyatlama aşamasına geçiş yapacak. Şu anda kısmi olarak fiyatlamalar var evet, ama faiz indirimi, gevşek para politikası, piyasaları yukarı götürecek olan temel ve en büyük etmenlerin henüz kendini göstermediği kanaatindeyim. Bu açıdan da piyasalar biraz daha süt liman bir dönem bekliyor. Yani CPI verisi pozitif gelirken çıkıp Fed başkanının böyle zırvalamamasını bekliyor. Bunu da anlıyorum. O yüzden bu sürecin de kısa süre içerisinde sona ereceğini, piyasalarda özellikle kripto para piyasasında yukarı yönlü hareketlerin her zamankinden daha yakın olduğu düşüncesindeyim.
Teknik açıdan Bitcoin'de aslında güncellenebilecek çok büyük bir şey de yok. Yani bulunduğumuz alanda kırmış olduğu küçük bir minör bir trend vardı. Bu trendin üzerinde tutunmaya devam eden bir Bitcoin görüyoruz. Bulunduğu alan bir destek alanı, şu an bulunduğu alan ve bu alanın sadece aşağı yönlü kırılımında biraz daha can sıkan süreç yaşanır diye konuşmuştuk. Aslında artık bu alanın aşağı yönlü kırılmasını gerektiren bir gelişme de söz konusu değil. Yani Bitcoin'in buradan toparlayıp tekrardan zirve alanı olan 73.200'lü seviyeleri yukarı yönlü geçmesi gerekiyor. İşte bu senaryoda altcoin'ler daha güzel, daha seri, daha istekli hareketler sergileyecektir. Bu trendi takiben yukarı yönlü hareketleri beklemeye devam edeceğiz. İşin en önemli taraflarından birisi benim açımdan ABD piyasaları. Geçmiş dönemlerde mesela ABD tarafını daha sık konuşurduk. Bu süreçte biraz daha kripto para piyasasının iç dinamiklerine döndük. Ama bu tarafı da çok boşlamamak gerekiyor. Yani FED tarafından ne konuşulursa konuşulsun, veri ne geliyorsa gelsin, ABD piyasaları yukarı yönlü rekor alanlara doğru hareketini devam ettiriyor. Ve kripto gurmeleri iyi bilir ki Nasdaq ile Bitcoin arasında tarihi olarak pozitif bir korelasyon vardır. Yani Nasdaq'la Bitcoin uzun süre ayrışmaz. Nasdaq yukarı gittiğinde bir süre sonra veya daha öncesinde Bitcoin yukarı gider, kripto para piyasası yukarı gider. Şu anda da aynı durumdayız. Nasdaq rekorlara koşarken bizim oğlan olduğu yerde sayıyor, altcoin'leri de ezmeye devam ediyor. O yüzden önümüzdeki bu kısa orta vadeli süreçte pozitif beklentimi ben korumaya devam ediyorum. ABD tarafı rekor alanlarda seyrediyor. Bu alanlarda da yukarı yönlü hareketlerin devamı gayet olağan duruyor. Yani ara süreçlerde şu tarz düzeltmeler illaki olacak ama sonrasında yine yukarı yönlü hareketin devamı için güzel bir zemin var. Zaten büyük hisselere baktığımızda onlardan gelen pozitif bilançoları gördüğümüzde bu harekete de çok şaşırmamak gerekiyor. Kripto para piyasasının, Bitcoin'in ve altcoin'lerin de bu hareketi kısa vadeli süre içerisinde yakalaması ve takip etmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Piyasadaki bıkkınlığın farkındayım dostlar. Yani yatırımcılar artık bu kez altcoin sezonu olmayacak noktasına gelmiş durumdalar. Market maker demek ki işini iyi yapıyor. Yani market maker'ın görevi burada yatırımcıyı büyük oranda dışarıda bırakmak ve şu anda da hedefine ulaşıyor diyebiliriz. Eğer siz de her zamankinden daha bıkmış durumdaysanız, umudunuzu kesmiş durumdaysanız bunu hatırlayın derim. Çünkü kripto tarafında Bitcoin yürüdükten sonra başta Ethereum olmak üzere altcoin'ler yürür. Bu dinamiğin bu boğa trendi içerisinde de bozulmayacağını düşünüyorum. Ben de portföyümü buna göre hazırladım. İnsanların çok bıktığını biliyorum. Tabii bu piyasada tecrübe arttıkça o bıkkınlık seviyesi de biraz daha uzağa çekiliyor. Yani tecrüben düşükse daha çok paniğe kapılıyorsun. Tecrüben fazlaysa daha çok bekleyebiliyorsun. X üzerinden de son paylaştığım postlarda söyledim.
Benim stratejim net. Ben altcoin hareketinin uzak olmadığını düşünüyorum. Senkron bir hareketten bahsediyorum. O yüzden de pozisyonlarımı bozmadan her ne kadar bekleteceklerse bekleyeceğim. Yani 2,5-3 yıldır neredeyse bir ayı sezonu yaşadık. Altcoin'ler hala gerçek anlamda boğa trendine de girmiş değil aslında. Yani Bitcoin dip alandan 4'e 5'e katlıyor ama altcoin'lerin çoğunda böyle bir durum da söz konusu değil. Yani bu kadar bekledikten sonra zaman bu kadar daralmışken, Bitcoin yeni ATH'lara doğru gidecekken, altcoin'leri peşinden götürecekken ben burada bıkmışlıkmış, işte başka bir şeymiş, bunlara takılıp da sepet bozmam, portföyümü bozmam. Beklerim. Ne kadar beklemem gerekirse o kadar beklerim. Zaten bu bekleyişin de bundan sonra çok süreceğini düşünmüyorum. O yüzden yatırımları muhafaza ederek yoluma devam edeceğim. Genel stratejim bu yönde. Altcoin'ler demişken tabii ki Bitcoin dominansı burada en önemli indikatörlerden birisi ve Bitcoin dominansında da aslında lokal zirve dediğimiz bir alan var ki benim çok önemsediğim bir bölge. Bu bölgeyle yükseliş trendi arasındaki sıkışmanın artık had safhaya ulaştığını görüyoruz. Bu alan üzeri ben Bitcoin dominansında hareket ve fiyatlama beklemediğim için bu bölgeyi lokal bir zirve olarak görüyorum. Son videoda bunun matematiğini söyledim. Bu şu anlama geliyor. Bitcoin'in BTC paritesinde, yani altcoin'lerin yatırımcıyı üzecek çok bir alanı kalmamış gibi duruyor. Eğer Bitcoin bu alanlar itibariyle yukarı yönlü hareketini devam ettirecekse bu altcoin'lerde daha güzel hareketleri getirecektir. En azından şu an Bitcoin dominansının bize gösterdiği şey de bu. Son videolarda, hatta belki 1-2 ay önceki videolarda bir önemli veriye daha değinmiştim. Yani total grafiğini açın veya istediğiniz bir altcoin grafiğini açın. Genel olarak yükselişler Bitcoin rekor seviyeyi geçtikten sonra sertleşir. Bu boğaya özel bir durum var ki Bitcoin rekor seviyesini geçtikten sonra yukarı yönlü hareketin sert bir şekilde devam ettiremedi. Geçtiğimiz trendlerin hepsinde rekorun tazelenmesiyle beraber sert ve seri yükselişler geldi. Ama bu sefer olmadı. Hala konsolide ediyoruz, akümüle ediyoruz. Fakat buradan yine yukarı yönlü gittiğinde yine altcoin'ler ön plana çıkacaktır. Çünkü küçük yatırımcının içeri girmesi, FOMO seviyesinin oluşması altcoin'lerin yükselişi ile başlar ve yatırımcılar Bitcoin'den para kazanabileceklerini düşünmezler. Esas getirinin altcoin'lerde olduğunu düşünürler ki çoğu zaman bu doğrudur. Bu da altcoin'leri zaten FOMO seviyelerine taşır. İşte o noktada da giriş yapmak yerine çıkış yapmak gerekir.
Neyse ki o dönemler gelsin, zaten konuşuruz. O dönemleri iple çekiyoruz. Umuyorum ki o dönemler de çok uzak değil. Özellikle altcoin'lerin şöyle bir huyu vardır. Genel yükselişlerinin en sert kısmını 3-4 aylık süreçte tamamlarlar. O yüzden bu süre zarfı içerisinde işte çok oynamamak da gerekiyor. Yani portföyü yaptıktan sonra güvenilir ürünleri, sağlam ürünleri topladıktan sonra geriye dönüp de ya durmadan bir değişiklik yapmak, durmadan al-sat yapmak, trade yapmak da çok doğru değil. Çünkü o yükseliş başladığında dışarıda kalmanın maliyeti çok daha fazladır dostlar. 2,5-3 yıl ayı sezonu yaşamış yatırımcılar olarak bunu sizin de gayet iyi biliyor olmanız gerekir. Sabırla, temkinle beklemeye devam ediyoruz. Market Maker'la bir savaş içerisindeyiz ve inşallah bu savaşı biz kazanacağız. Önümüz bayram. Herkese şimdiden güzel, sağlıklı, mutlu bayramlar diliyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle bol bol zaman geçirin. Güzel günler yakın. O günlere girebilmek, o günleri dibine kadar yaşayabilmek için enerji de lazım. Önümüzdeki süreçte konuşacağımız çok şey olacak. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.